İtirazları vardı. Bakın pozisyonu bir kez daha izliyorsunuz. Daha doğru.
Hacı yine top istedi, aldı. Hacı. Jardel offside'dan çıktı. Hacı. Çok
Hasan Şaş ceza sahasına doğru yaklaşan Hakan Şükür var. Ona doğru Hakan Şükür vuruyor kafayı ve top filelerde. Karşılaşmada 12. dakika Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Hasan Şaş hep sol tarafı kullanmıştı. Şimdi sağ tarafa geldi. Güzel yere attı ve gerçekten de Hakan çok hem taraftarlarını hem teknik direktör Fatih Terim'i hem de arka. İşte bakın sağ taraftan geliyor. Çok güzel yere penaltı noktasının hemen önünde Hakan Şükür vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Hasan Şaş'ın ortası, Hakan Şükür'ün kafa vuruşu, durum 1-0.
Nihat'ın
İşte Hakan.
Gerçekten Emre müthiş bir top çaldı.
Emre'nin katkısı çok büyük.
Müthiş bir top çaldı.
Hakan da kafayı çok güzel vurdu bu kez.
Evet.
İşte gerçek Hakan ve Emre'nin ortasında Hakan kafayı çok güzel vuruyor. Köşeye kaleci.
Şimdi Hacı. Hacı'den Arif'e. Dortmund maçında deplasmanda atılan golün bir tekrarı. Hakan Şükür dakika 12. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Yarı finalin ilk maçında avantajı bu golle yakalıyor. Borussia Dortmund maçındaki gibi Arif'i sol kanada kaçırıyor Hacı ve Arif'in harika ortasını Hakan Şükür bitiriyor. Galatasaray 1-0.
Ergün, Lund, Nyland. Och så tappar han balansen och det kan bli 3-0! Hakan Şükür! Han avgör nog den här matchen med det där målet. Och det är inte alls oväntat att Hakan Şükür ganska så symboliskt det där målet för Mallorca. Man har inte marginalerna på sin sida. Och det är argentinaren Siviero som inte kan hålla balansen. Och Leo Franco, han har tagit för vana att stå alldeles för långt ut i den här matchen. Visserligen ska man hjälpa till som extra back där, men han...
Geçemedi rakibini. Popescu. Şimdi Emre bir uzun top. Marcio karşı karşıya. Offside yok. Rüştü çıktı. Marcio sıyrıldı. Kale boş. Marcio gol tehlikesi. Marcio ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu ve gol! Galatasaray 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Gol adeta geliyorum dedi ve Marcio nasıl golle 1-0 öne geçti. 1-0 önde Galatasaray Fenerbahçe karşısında. Marcio Rüştü'den sıyrıldı. Kale boştu. Kaleye mi vuracak diye baktık. Topu ortaya çevirdi. Ve işte pozisyon bir kez daha görüntüde. Fenerbahçe savunması çizgi halinde. Marcio savunmanın arkasına sarktı. Kale boş. Marcio topu ortaya çeviriyor. Ve gerilerden gelen futbolcu Galatasaray.
Und dann das Missverständnis mit Wilcox in diesem Fall.
Hier ist der Konter. Šuker. Šuker mit der Chance. Hakan Şükür. Och, überragend. Überragend, hat wirklich die eingebaute Torgarantie. Die Vorarbeit von Hatsch, perfekter Pass auf Hakan Şükür. Dann lässt er erstmal Milz aussteigen, geht noch ein Stück zurück und ein perfekter Schuss in die lange Ecke. Unhaltbar. Besser geht es nicht.
Galatasaray. Ergün. Emre kaptı. Emre bir orta ceza sahasına Marcio ikinci gol şansı sıyrıldı. Marcio ve gol! Galatasaray 2-0 yapıyor durumu Marcio'yla. Marcio, Marcio, Marcio. Durum 2-0 oldu. Fenerbahçe 0, Galatasaray 2. Hasan ve Marcio'nun attığı goller Galatasaray 30. dakikada farkı 2'ye çıkarttı. Ondan sıyrıldı. Son haftaların formda futbolcusu ve topu ağlara yolladı. Galatasaray 2-0 önde. İşte Emre. Alpay'ın hatası. Marcio Rüştü'den sıyrıldıktan sonra artık o topu ağlara yollamak çok kolay.
Kontratak şansı. Yasin ittirdiği yerde Capone var. Galatasaray bir kez daha hücum bindiriyor. Hakan Şükür ortalıyor. Okan yakından bir gol ve nefis bir gol gerçekten. Nefis bir gol gerçekten Okan'ın görüntüde. Hakan Şükür bir anda Galatasaray hücumu bindirdi. Hücuma genişlik kazandırdı. Hakan Şükür sol kanattan sağ kanattaki Okan'ı iyi gördü. Ve Okan Galatasaray bu karşılaşmada. Okan Galatasaray Beşiktaş karşısında İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Golde Okan'ın adı yazılı. Defalarca ekranlarınıza geliyor. İşte yatarak bir voley. Hani futbolda 90 denilen yer var ya, işte orayı işaretliyor adeta ve de Galatasaray Beşiktaş karşısında.
Müdahale var mı Emre'ye? Hakem Milton Bilken devam ettirdi oyunu. Suat. Ergün. Okan hareketli. Okan'a doğru. Dördüncü gol mü geliyor? Okan ve dördüncü gol.
Evet, geldi. Geldi.
Çok güzel.
Arif får tillbaka bollen. Bra spelat av Galatasaray. Så kommer också Okan och Hakan Şükür finns i mitten. Men han går själv bollen där till Okan. Och han gör mål! Galatasaray spelar underbar fotboll. Och så gör de mål på sina målchanser. Arif Erdem gör ett jättejobb. Och framspelningen till Okan är bländande. Som gör en fin djupledslöpning. Får passningen i exakt.
Abdülkadir, Arif topu kazandı Galatasaray. Hakan Şükür, Arif ve Sergen. Hakan Şükür, Hakan Şükür Sergen'e atmak istedi. Osman bırakmadı. Atak devam ediyor Okan. Okan'ın pası Hakan'a. Okan ceza sahasında. Okan, Okan, Okan ve gol! Okan ve Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Okan, tribünler ayakta. Okan, Okan. İşte Okan. Hakan Şükür'le verkaçı. Okan ceza sahasında. Soğukkanlı hareketler. Miloševski kalesinden çıkıyor ve Miloševski de geçtikten sonra topu ağlara gönderiyor Okan. Okan ve Okan'ın golüyle Galatasaray 1-0 önde. Tekrar tekrar geliyor Galatasaray'ın golü. Okan Miloševski'yi de geçiyor ve takımını 1-0 öne geçiriyor. Okan'ın gol sonrası sevinci.
Bulup üçüncü golü atabiliriz bu dakikalarda. Ahmet sol tarafa çok ölçülü bir pas. Arif. Hakan Şükür ceza sahasında. Arif sokuluyor. Arif ceza alanında. Arif'ten arka taraftaki boşluğa Tugay.
Hadi Tugay!
Üçüncü gol geliyor.
Gol Tugay!
Gol, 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 gol.
Gol!
Gol! Tugay! Çok güzel oynuyor Galatasaray. Ve 3-1 öndeyiz. Berlin'de 70 bin Alman önünde Hertha Berlin'i evde evde yeniyoruz. 3-1'lik üstünlüğümüz. Biz bunu aslında çoktan hak etmiştik. Biz bu skorları
Ahmet. Crespo. Suat. Avvaktande spel just nu. Det började med många målchanser. Här kanske kommer en till. Och det är mål! Väldigt överraskande som det där målet. Eller Ümit kanske han heter. Hur som helst, riktigt snyggt!
Sergen topun gerisinde, Hacı gerildi. Sergen, Hacı geliyor. Hacı şut şansı. Hacı, Hacı'nın vuruşu. Sonra köşeyi gördü ve direğin dibinden topu ağlara gönderdi.